Arkadaşlar hepinize selamlar, ben Ertuğrul. Bugün sizlerle birlikte LoL Legend'lerde alt koridorda Miss Fortune oynuyoruz. Yanımda kuzen var. Hoş geldin kuzenciğim. Dur senin sesini açayım. Bir daha söyle kuzenciğim.
Hoş bulduk.
Sesim umarım iki kere duyulmuyordur size. Evet arkadaşlar. Karşımızdakileri görüyorsunuz. Bizim takımda görüyorsunuz. Samira yanlışlıkla çarp almış. Çok güzel. Kuzen senin sesini kıstım birazcık. Evet arkadaşlar. Uzun süredir böyle bir haftadır falan video atıyorumdur herhalde tahminlerime göre. Yine bir ay video gelmeyebilir. Hazırlıklı olun yani. Kuzen gelsene.
Yok kuzen boşver, adam kuşlardan başladı, daha kolay yaşar.
Peki.
Tek başına alabiliyor kanka, bir kolay alıyor.
Kuzenim Q mu açayım M mi açayım? Ben bunu sürekli sıkma soruyorum.
Kuzen farkı Q, Q aç Q.
Tamam.
Peak olsaydı daha güzel eğlenceli olurdu da.
Lan oğlum. Arkadaşlar biz çalışan adamıyız. Bilerek yaptım bunu bu arada. Allah Allah. Lan adam beni öldürdü. Allah'ım. Abi Q'ya bak. Kuzen Morgana geliyor arkadan, ben base atıyorum.
Gelsin.
Aslında dur ya. Morgana'yı oynayalım. Senin ona stun atarsan alırız.
Gel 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 gel. Ya Morgana'ya oyna ya, Samira gelemiyor zaten.
Kuzen şuraya bir totem atsana.
Kuzen öldüm ben galiba.
Kuzen ölmedin sen galiba da.
Oğlum ne oluyor?
Sen Ignite'ını attın mı? Dur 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 dur.
Gel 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 gel. Vur bir tane. Helal.
Nasıl bir şey lan bu? Çok garip aldık yani. İlk başta ben ölüyordum sonra. Neyse arkadaşlar evet.
Yazık iyi olacaktı da neyse.
Şurayı ittirelim de base atalım. Atlayabiliriz aslında. Arkadaşlar video like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Hedef 1000 abone.
Kuzen çabuk bir atmamız lazım.
Tamam kuzenciğim. Kuzenimin kanalına da abone olun.
Çok hata yaptık oğlum.
Varsa koyarım aşağı bir yerlere.
Ben kararma mı çıksam şey mi ya?
Kuzen büyü hırsının marifeti mi alayım, ne alayım? Alayım mı bunlar veya?
Bilmem.
Almayayım o zaman.
Alma onları ya.
Tamam bana aldım.
Ne alayım?
Beyler hastayım, lütfen öpmeyin. Infinize vuruş kaptım. Influenza vuruş. Ne diyorsun lan?
Çok at yaptık. Adamlar şimdi levelde bizden önde olacak.
Olsunlar ya. Oğlum takım çok güzel gidiyor. 4 vs 0. 15 9 5. Yani.
Oynarız bir daha ya. Samira'nın şey almaz çok kötü olmuş çar. Dalabilirsin kuzen, sıkıntı yok.
Dur kuzenciğim. Oğlum çok farm var, ben gelemiyorum kuzen, bana vuruyorlar, sen de çık.
Morgana burada pustuğunu zannediyor. Kuzen dalacağım Samira'ya, hazır ol.
Tamam kuzen. Ölme dur.
Öldüm ya. Morgana stun attı ya.
Bizim orada totem çalımız yok. Çalımız diyorum. Totemimiz yok. Çalıda. Bak Kayn geliyor da bir şey yapamayız ki.
Aa, Kayn geliyor. Yaparsınız oğlum. Ben Samira'yı alırsınız. Nasıl stun atarsa.
Abi gelsene Kayn, ne yapıyorsun ya?
Kayn da öldü.
Çok güzel. Allah'ım ya Rabbim, biz Kayn'a güvenip darıyoruz, Kayn ormanda bir şeyler yapıyor.
Abi oradan da nasıl tutturuyorsun ya?
Kuzen farmların arkasında dur. Dur ben siz dalma, ben siz dalma.
Allah Allah.
Hap safe oynayacağız.
Pardon.
Sen alınca bana para gelmiyor kuzen. Sen o eşyayı almadın.
Almadım.
Tamam. Oğlum Char'ın saldırı hızı çok düşük ya.
İtem alacağı çalacak işte. Onu ayarlamışlardır. Uzaktan uzaktan dürteceğiz. Oradan da nasıl tutturamadım.
Kuzen oradan nasıl yedin? Kuzenim dur çık.
Tutuşturu bıraktım.
Öldü. Ölmedi mi?
Aa!
Oğlum o nasıl ölmedi? Tamam tamam zorlama. Abi niye böyle oldu? Allah'ım LoL oynamayı unutmuşum ya.
Öldüm ben de. Öldüm.
Allah Allah şansa bak ya.
Aa, can geldi adama.
Dolu kuzenim.
Yokmuş.
Evet arkadaşlar. Kazanmak istiyoruz. Bu kadar. Oğlum eskiden videolarda daha çok konuşuyorum kuzenim. Şimdi niye böyle oldu?
Konuşacak bir şey yok çünkü.
Mantıklı.
Sen koşu olma bir E. Adam altı oldu.
Neyse zorlamayacağım. Keşke ben su alsaydım ya arkadaşlar. Bana normalde destek gelmişti ama. Değiştik daha iyi olur diye olmaz. Aldık. Dur ona da geliyorum.
Alacağız. Gel. Bu adam bekleyerek keser beni.
Lan oğlum sıçra mı attı, ne yaptı bu, nasıl ulti?
Gel kuzen şuna gel.
Dur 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 ölüyorum.
Ah.
Hadi sen onun asist al, bir şey yap. Neyse güzel. Sen kas ya, sen zaten taşıyabilirsin oyunu. Oğlum ben niye yetenek gücü çıkıyor?
Ben bu su bırak atayım.
55 saldırı. Şunu ver. Şunu sat.
Lan Morgana ne ara geldi?
MF'yi saldırı gücü pardon yetenek gücü nasıl olur? Hiç denemedim.
Yetenek gücü mü?
Olmaz değil mi?
Üstüne gelsene skill'lerimle. Ha, hem fiziksel hem AP vuruyormuş o. Yani hem AD hem AP. İkisini de çıkılıyormuş yani.
Evet.
Kuzen R'm var. Geleyim mi?
Yok kuzenim gelme. Şuraya bir totem atacağım. Evet öldüm. Niye böyle bir şey yaptım bilmiyorum. Totem atmak için öldük.
Oha bana şey gelmiş lan. Bu
Oğlum bu aralar hiç tryhard oynayamıyorum oyunu ya.
maviler red gelmiş. Oha oha. Bir dakika ben bir...
Allah Allah. Oyunu birazcık ciddiye almanın vakti gelmiş arkadaşlar. Kayn ölür ona bu arada.
Kuzen gel gel. Ejder alalım gel. Sal gel.
Kuzenciğim. Adam geliyor.
Gelsin. Ha Warwick de geldi. Warwick alalım.
Abi ben yine öldüm ya. Warwick de ölmedi. Oğlum nasıl bir hale geldi bu oyun, ben anlamadım ya.
Kuzen adamlar dalaş sana gelirim.
Tamam kuzen.
Geliyorum.
Bu ne abi? Öldü o. Allah Allah arkadaşlar, oyunun geldiği hale bakın ya. Şaka gibi.
Ah ya flash attım bir de.
Totem kuzen, totem. Geliyorum kuzen. Sen o farmları al bak, farmları minyon almaz. Helal. 5-4-3 gidiyorum ben, 3-6-1 gidiyorum. Karşı takımın toplamda 13 kilo var, 10 kilo bizden çıktı kuzen. 8 6, sen 8'sin. Oğlum sen de iyi vurmaya başladın ha.
Yok o şeyden dolayı hem kararımı aldım. Bir de benim altımdaki şey 5 olunca ondan çok vuruyorum ben.
Gel çıkalım.
Warwick geliyormuş. Ha mid geliyormuş. Dedim baksana Samira nasıl önde oynuyor.
Aa yazamadım ya.
Aa.
34 farm var. Farm da yapamadım.
Kuzen.
Kuzen ustalık sıçrası attım ona.
Kuzen kaç öldün? Şifan yok muydu?
Hayır. Ustalık sıçra bir şey yaramadı ya. Çok yanlış attım.
O şeyler yapmışız.
Oğlum 16-16 aslında alırız da şu Kayn bir yazamıyorum da. Küfürün de bir dozu var, abartıyorlar ya. Allah Allah. Evet arkadaşlar, video like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Kanalımız hızla gelişme yolunda ilerliyor. Yani 469 abonemiz var arkadaşlar şu videoyu çektiğim tarihte. Ben öldüm ama. Kuzen. Hadi.
Ah.
Ya.
Kuzen. Açık değil. Bilerek mi yaptın?
Oğlum açık işte, evet bilerek yap.
Ha. Yeşil ışık yanıyordu da ben de yanmıyor.
Kayn ona ölür bak.
Ondan dedim. Onu da öldüremezsen bu arada oyundan çık yani.
Oğlum o Kayn öldüremez. Dedim, öldüremez dedim.
Oo.
Biliyorum abi. Salak bu çocuk ya. Çocuğa yazdım ki zort diye çıkma yazdım. Ama dinlemiyor işte.
Kuzen ben onların kafasına uçacağım şimdi.
Adama yazdım. Bait deyince yazdım bak. Bat yazınca. Zaten levelde de geri düştüm. Tek yiyip duruyorum.
Kuzen dal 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 dal.
Kuzen vallahi ilk senin dalman lazım. İyi aldık, bir kill aldık. Tamam kuzen gel. Aslında R'mi atmasaydım alırdık da. Biz kuleye vuralım.
Kuzen diyorum.
Oğlum kuleye de vuruyor çünkü. Kuzen şifam var.
Kaç sen kaç sen kaç sen kaç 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 kaç. Kaç kaç. O öldü.
Şifam boşa gitti kuzen. Çok kötü bir yerde base atıyorum şu anda. Kuzen 50 gold bekleyeyim mi?
Ne?
50 gold bekleyeyim mi? İyi cevap gelmedi, bekliyorum.
Bekle dedim ya.
Ha, duymam. Evet hadi.
Yok Kraken çıksaydın keşke.
Vallahi kuzen önüme bu çıktı, aldım ya. Ne alayım? Tahsiller yoğu mu? Aksiyon. Kuzen geliyorum. Ya Kayn bait atacağız diyoruz Allah'ın aptalı.
Onu kayınçalas.
Tamam sen aldın, güzel.
Zaten kaynanarsa kızardım.
Ben alsaydım daha güzel olurdu ama neyse.
Heh aynen bir kulenin için iki kişi paylaşacağımıza üç kişi paylaşırız.
Allah'ım ya Rabbim, ne yapıyor bu çocuk ya? Kuzen ultim var. Onu stunlayıp üstüne falan atlarsan. Ah be, neyse gel. Kuleye vuralım.
Kuzen o adama... Kuzen şuradan gel şuradan gel. Tamam gel şimdi.
Çok güzel.
Ben Garen'e gidiyorum ya.
Git kuzen. Yani Dariciğim buraya geldin, hiçbir şey olmadı yani. Keşke gelmeseydin. Güzel ya, toparladım ben.
İyi.
Boş boşuna geldim. Garen B atmış ya.
Abi ejderlerin alemde. Alev ejderi çıkacak güzel. Alev ruhu pardon. Kuzen orman mı kesiyorsun? Bana gelsen evet.
Geliyorum kuzen. Kuzen dalacağım onlara direkt.
Benim RM 20, şifama da 30 saniye var ona göre.
Dalayım mı?
Hayır.
Dalıyorum. Geldim.
Kuleye gitti ki.
Tamam geldim.
Ne yapıyor bu salak? Ya. Hadi kuzen aldınız. Ya Kayn.
Manam yok ya.
Abi hep Kayn yüzünden kaybediyoruz ya. Geliyorum sana Zed. Bu ne abi ya? Cana bak. Birinin 70, birinin 400. İyi aldın. Kuzen zorlama zorlama. Kule altı dur. Kayn'a güvenip de dalma. Kayn bir dalsın ölsün.
Zaten güvenip dalmam ki ben ondan.
Darius oradan açıyor. Abi bir de gidiyorum ben. Bir farm yapmam lazım.
Ben de seninle gel.
Kaldı ya.
Ya üf, Kayn var ya iyice sabrını zorluyor.
5 yaşındaki bebek gibi oyun bozanlık yapıyor ya gerizekalı.
Gerizekalı.
Hayır o kadar farm alıyor da bari taşıyabilse.
Hangisini ölsün? Kuzen öldün sanki. Darius hadi.
Darius da benim ölmemi bekler. Hadi Darius öldür onu, ne yapıyor?
Darius.
Ne?
Yok abi ya.
Abi adam 4 tane item bitirmiş.
Darius benim ölmemi bekliyor. Hadi alın artık, iki kişisiniz ya. Kayn ya. İnsan çileden çıkartıyor şu aptal oyun. Kayıncığım ejder gidiyor alo. Salak ya. Vallahi salak ya.
Geldim. Vazgeçtim. Kuzen gel biz ADC'den yaralım ya.
Geliyorum kuzen. Kuzen farmları bana salabilirsin, çok güzel olur.
Ben farmara vuracağım. Stack kasıyorum ya.
Abi o Samira ilah oldu ya.
Kuzen şu kuleyi alın. Hemen şu kuleyi alalım. W atsana.
Mantıklı kuzenciğim. Oh oh çok güzel çok güzel.
Kuzen B at B at B at B at.
Oğlum gel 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 alalım.
Oğlum onlar 3 kişi midden yaracak.
Yok yok biz şu kuleyi alalım öyle atalım.
Bak bize geliyorlar, bize geliyorlar. Öleceğiz kuzen.
İyi peki kuzen hadi atalım yani. Adamlar daha orada.
Samira orada.
Hadi. Abi yardıralım hadi. Baron da ayak aslında. Baron baron.
Ya Z. Neyse Z oradan alsın.
Samira çalacak ya. Hepimiz öleceğiz burada.
Kuzen hemen almamız lazım.
Ben çıktım. Adam burada geliyor. Samira geliyor.
Tamam aldık aldık. Tamam benim aksiyon akımı bitti. Tahsildar arıyorum şimdi. Abi 5 mit bir TF yaparsak alabiliriz ya. Ya Z base atacak zaman mı ya?
Kuzen kaç.
Toplanabilsek şu Dari bir gelsin.
Kuzen Samira'ya çalış. Samira'ya vurmaya çalış. Kaç kuzen kaç kaç sat sat sat.
Abi öldüm, hadi alalım. Hadi. Kuzen hadi alırsınız. Helal aldınız. Kuzen şuna da hadi. Aldın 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 aldın.
Darius'a baksan sonradan geliyor.
İşte çalacak ya. Abi kuzen midden yarın. Dari Dari çıldırtıyorsun adamı Dari. Yasuo doğmuş da Yasuo bir şey yapamaz. Yasuo AFK mı?
Herhalde.
Hiç görmüyorum çünkü. Kuzen yarın kuzen bitirin. Alırsınız.
Babayı alırız.
Kuzen satmaya almıştınız.
Kuzen Samira da geliyor arkadan. Ben kaç kaç kuzen kaç kaç gelme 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 gelme.
Gerizekalıya güvenmeyeceğim. Salak nereye gidiyor? Ya kaynak. Kafam mı güzel birader? Lan R'yi açtım yanlışlıkla. Of.
Adam bak burada o.
Oynarız oğlum, tek başta değil mi?
GG.
FF attılar. Of. Kuzen adeta comeback attık diyebilir miyiz?
Yani.
Yani bir tık.
Ya hayır, ne işlemi sonlandırması. Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Birazcık cringe denmez de ne denir? Sinir krizi geçirdiğimiz bir video oldu. Neyse. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Video outro unuttum arkadaşlar. Hadi kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere, bay bay.